Sitem?
Sizi birileri içeri alıyor, bizim haberimiz olmuyor. Demek ki bizi yakın görmüyorsunuz.
Bizi sana yanlış anlatmışlar Pala. Biz yaşadığımızdan da, yattığımızdan da, öldüğümüzden de haberdar etmeyiz kimseyi.
Biz dayı bildik de geldik.
Benim bana hesap soracak, sitem edecek yeğenim yok Pala.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
20 günde burada bozulmuşsun. İstanbul bozar adamı.
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi, belli. Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir. Yazıhanecilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız. Memati göremiyorum. Ateş ettir indireyim.
Tamam usta.
Bize büyüklerimiz gittiğin yere şeref götür dediler. Zamanını aldım. Çok şeref kaybetmişsindir. İhtiyacın olduğunda haber ver. Senin şerefin benim ayağımın altına serilmiş. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Inks Production Beats.
Sana bugüne kadar bir tek şey olmaz, yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim. Ama ben robot değilim. Ben etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim. Sahanın içindeyim. Her attığım çalımdan sonra dönüp kulübeye bakarsam top oynayamam Aslan Bey.
Bu maç değil, satranç. Devlet top oynamaz ama satranç oynar.
Ne korkuyorsun? Hesap vereceğin yerler mi var?
Devlet yeri geldiğinde hesabını sorar.
Sen de verirsin.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım.
Ne olursa olsun dayı, ben ölürüm, bu davadan vazgeçmem. Halit gelse, elimi öpse onu affetmem. Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.